Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 24 Temmuz 2020 günlerden Cuma, saatlerimiz 12.23'ü gösteriyor. Ben bütün arkadaşlarıma öncelikle hayırlı cumalar dilerim. Hepinizin cuması mübarek olsun. Umarım sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir cuma günü olur. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun sevgili yarışseverler. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri buluruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün 24 Temmuz 2020 Cuma günü gündüz programı Bursa'da Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak. 9 koşuluk programla start alacak. Güzel bir program var. Burada sırasıyla birinci ve ikinci altılı ganyan analizimiz olacak. Yine akşam İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak 9 koşuluk güzel bir program var. Bursa at yarışları analizimizin ardından yine İstanbul 1. ve İstanbul 2. altılı ganyan analizimiz olacak. Ama öncelikle Bursa 1. altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarıma yine ricada bulunmak istiyorum. Her videoda söylemek istemiyorum ama analizlerimi erken verebilmem için %35'lik bir beğeni oranı yakalamamız gerekiyor. Ben bütün arkadaşlarımdan videolarıma beğeni atmalarını, like atmalarını, aynı zamanda YouTube'da yorumlar kısmına beğendim diye bir yorum atmanızı önemli rica ediyorum sevgili yarışseverler. Kanalımıza destek olmanızı istiyorum. Özellikle bir arkadaşınıza, at yarışı oynayan bir arkadaşınıza kanalımızı önerirseniz hepinize minnettar kalırım. Yine videolarıma beğeni atan, kanalımıza abone olan, yorum atan ve kanalımıza iki kişi kazandıran ve iki kişi kazandırdıktan sonra o iki kişinin Gmail hesaplarını burada YouTube'da paylaşan, bana bildiren arkadaşlarımın arasında yapılacak çekilişte ünlü şampiyon safkanlardan Kingsman isimli safkanın nalını hediye edeceğim. Kendisini ilgililerinden Murat Alaçam arkadaşımızdan teslim aldım nalı. Orijinal ayağından çıkan nal. Bu nalı da yine bu kriterleri yerine getiren arkadaşlarım arasında yapılacak kura sonucu belirleyeceğim. Bugüne kadar hepsini yapan arkadaşımız olmadı. Yani her videoya yorum atmanız lazım. Her videoya beğeni atmanız lazım. Kanalımıza abone olmanız lazım. Bir de iki kişi kazandırmanız ve o iki kişinin isimlerini burada paylaşmanız lazım. Ben de Gmail hesaplarına bakayım, abone olmuşlar mı olmamışlar mı diye. Ama kanalımıza iki kişi kazandıran olmadığı için daha kuraya hak kazanan kimse olmadı. Sizlerin de şansı fazlalaşıyor. Eğer kanalımıza iki kişi ekler ve öbür kriterlerde yerine getirirseniz yine çekilişe hak kazanacaksınız sevgili yarışseverler diyerek ben 24 Temmuz 2020 Bursa 1. Altılı Ganyan analizlerime geçiyorum. Bursa'da 9 koşuluk bir program var. Altılı Ganyan ilk ayağı 3 yaşlı Arapların 1200 mesafe kum pistte koşulacak.
Şartlı iki yarışı, bu yarışta dişlere mahsus bir yarış sevgili yarışseverler. Özellikle ben burada banko bir isme yer vereceğim arkadaşlar. Çünkü gerçekten kendi göstermesi için de büyük bir fırsat olmuş Cem Altun arkadaşımıza. Çünkü çok güzel bir pedigriye sahip. Özellikle son yarışındaki aksiyonları kaliteli safkan olduğu izlenimini verdi. Kayızbert'in temsilcisi ama özellikle ben bir Sezgin Bey hastasıyım. Hani Pelin kızın babası Sezgin Bey'di. Çok güzel bir pedigri olmuş. 3 numaralı İlk Aşk çok güzel bir flört sonucunda meydana gelmiş bu safkan. Ben 3 numaralı İlk Aşk'ı bugün Aprantisi Cem Altun idaresinde bu rakiplerini rahat geçmesini bekliyorum. Ve yarışsever arkadaşlarıma Altılı Ganyan'ın ilk ayağında 3 numaralı İlk Aşk isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum ve Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı iki yaşlı İngilizlerin 1000 mesafe kum pistte koşulacak şartlı bir yarışı Eastern Star koşusu. Burada belki sürpriz olacak ama aldığım duyumlara göre çok rahat çalışan, sıkılmadan çalıştığını duyduğum hakem temsilcisi Green Pearl'ün tayı 7 numara Yiğit Cem isimli safkan. Bu grupta kazanmaya yakın isim görünüyor. Bugün 7 numara Yiğit Cem isimli safkanı ben aprantisi Çetin Taş idaresinde birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 6 numara Tames isimli safkan galoplarında beğenimi kazanan, işlerinde beğenimi kazanan safkan oldu. Bugün ikinci şans vereceğim safkan olacak yine 8 numaralı Angel of Love. Bu safkan da bir Yonguska temsilcisi Mustafa Çiçek idaresinde piste çıkacak bugün. Sayın Melis Kurtel Emin'e ait bu safkanda bugün ilk 3 safkan içerisinde bulunmalı. Yine Kadir Tokaçoğlu idaresinde piste çıkacak Lionheart temsilcisi bir Eaglea torunu 4 numaralı Like the Stars isimli safkanda bugün mutlak suretle kuponlarda bulunması gereken isimlerden. Yine geniş oynayan arkadaşlarıma Toket'in tayı 3 numaralı Junior Çınar ve 5 numaralı Nasip isimli safkanları sırasıyla öneririm sevgili yarışsever arkadaşlarıma. Ve birinci altının 3. ayağı 4 yukarı yaşlı İngilizlerin 1800 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 4 yarışta devam edecek. Burada da özellikle bu grubu bugün rahat geçmesini beklediğim bir safkan var. Pandemiden sonra 3 yarış gördü. Gerçekten özellikle son yarışında kendine gelme yolunda görüldü. Form durumunu beğendiğim bugün 54 kilo sikletiyle ben bu gruptan üstün gördüğüm Sayın Özge Çakıroğlu'na ait bugün Tolga Yıldız idaresinde piste çıkacak 7 numaralı Ring of Fire isimli safkanın ben bu grupta bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Bu safkanın gelmemesi durumunda karışabilecek bir ayak olduğunu görüyorum arkadaşlar. Özellikle Halikarnassus'un temsilcisi 4 numaralı Aslan Adam. Biliyorsunuz Sayın Recep Ketme'ye ait bir safkan. Bugün İbrahim Halil Ketme arkadaşımız kendi safkanıyla start alacak. Şans arayacak 4 numaralı Aslan Adam da bu grupta etkili olacak bir diğer safkandır. Yine 2 numaralı Power Bank, özellikle Nurettin Şen idaresinde çim piste çıkacak 2 numara Power Bank'ın ben bugün farklı koşmasını bekliyorum. Son çim yarışında 1400 mesafe çimde 13 lira 40 kuruş ganyanla 1400'ü 1.23 üzerinde kazanarak, şartlı 5 kazanarak gerçekleştirmişti çim yarışını. Bugün ben 2 numara Power Bank'ı da 3. şanslı isim olarak tutuyorum. Yine 1 numara Village ve 5 numaralı Junior Realist isimli safkan grubun kaliteli safkanlarından, ihmal edilmeyecek safkanlarından sevgili yarışseverler diyerek birinci altının dördüncü ayağına geçiyorum. 3 yaşlı İngilizlerin 1500 mesafe çim pistte koşulacak handikap 14 yarışı altılı ganyanın dördüncü ayağı. Burada öncelikli ismim yine son yarışında aksiyonlarını beğendiğim, biraz sağ sol yaptı ama o aksiyonunu bulduktan sonra 5 numaralı Soleva isimli safkan gerçekten çok kaliteli safkan izlenim veriyor. Özellikle son yaptığı kısa sprintinde çok beğenimi kazandı. 600 bir de 400 iş yapmış. O işini çok beğendim. Ben 5 numara Soliva isimli safkanı bugün Turgay Alıcı idaresinde bu grupta birinci şanslı isim olarak tutuyorum. Yine 2 numara Melina Hanım. Özellikle burayı iki safkana düşürelim derseniz ben 5 numara Soleva ve 2 numara Melina Hanım yeterli olarak görüyorum arkadaşlar. Ama macera arıyoruz, geniş oynuyoruz derseniz ben yine 3 numaralı Kim Master isimli safkan, özellikle bir First Trump yavrusu torunu bu safkan. Evet, First Trump torunu 3 numaralı Team Master ve 8 numaralı Forte Sarp isimli safkanlar burada sırasıyla değerlendirilmesi gereken isimler sevgili yarışseverler diyorum ve Altılı Ganyan'ın 5. ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın 5. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arapların 1300 mesafe kum pistte koşulacak handikap 15 yarışı. Arkadaşlar burada da yine ben bir numara Asarcıklı, özellikle bu safkan çok farklı, çok değişik bir safkan. Bazen en üst gruplarda bu mesafelerde rakibine diş geçirebiliyor. Gerçekten çok etkili yarışları var geçmişte. Ben özellikle son yarışlarında form tutma yolunda gördüm. Bugün çok uygun grup, handikap 15 grup ve 63 kilo sikletiyle start alacak. Ben bir numara Asarcıklı'nın bu rakiplerinden 63 kilo sikletine rağmen bugün Nevzat Avcı idaresinde bir adım önde olduğunu görüyorum. Bugün birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 11 numaralı Milyoner, biliyorsunuz Bir önceki yarışında 4. safkan vermiştim. 30 küsür ganyanla kazanmayı bilmişti ve son yarışında altılı ganyanın son ayağında 20 numarayla sizlere 7 küsür ganyanla günün bankosu olarak vermiştim. 22 atta banko vermiştim. Bugün yine 11 numara Milyoner sonlarda sabırlı bekleme yapabilirse bu rakiplerini geçebilir. Bu safkanda dikkat diyorum arkadaşlar. Yine 3 numaralı Taçsız Kral özellikle takibimdeki bir isim. Bugün Mahsun Demirbaş idaresinde bu grupta etkili olabilecek ilk 3 safkan içerisinde bulunması gereken isimdir. Bu 3 safkanın dışına çıkarsa diye devam edeceğim. Yine beğenimi kazanan Emil temsilcisi 8 numaralı Tualp. Safkan da özellikle dikkat edilmesi gereken bir isim arkadaşlar. Yine 4 numaralı Gediz Kaya. Baştan beri bu safkanı takipteyim. Bir baş bay yavrusu, bir çıkmaz torunu arkadaşlar anne tarafından gerçekten etkili pedigriye sahip bu safkan da bugün dikkat edilmesi gereken isim. Zaten Arap atçılığında gerçekten çok başarılı olan Sayın Ethem Kaya'ya ait bu safkan. Ben 4 numaralı Gediz Kaya'yı da ihmal etmeyin derim. Ve 14 numaralı Fırtına Toynok isimli safkan da benim bu grupta sizlere önereceğim bomba safkandır diyorum. Ve birinci altının son ayağına geçiyorum. Altıganın son ayağı 4 yukarı yaşlı İngilizlerin 2200 mesafe çim pistte koşulacak handikap 14 yarışıyla sona erecek ilk altının son ayağı. Burada yine esasen çok tuttuğum bir isim var. Defalarca sizlere banko verdim bu safkanı. Özellikle son yarışında birinci şanslı isim olarak vermiştim. Israrla Ramayana'nın tayı, Lokto'nun torunu bugün Mahmut Turan idaresinde piste çıkacak 9 numaralı Aranan Kan. Gerçekten son yarışı bariyer dibinden geldi. Belki dış kulvardan gelse kazanabilirdi. Bugün Sercan Tırpan arkadaşımız biniyordu 52 kilo sikletiyle. Bugün 51,5 kilo sikletiyle Mahmut Turan arkadaşımız binecek. Mesafenin de uzamasıyla ben bugün bir adım önde görüyorum. 9 numaralı Aranan Kan isimli safkanı bu yarışta kazanmasını bekliyorum. Yine 7 numaralı Brave Apte, özellikle Mertcan Çelik bu safkana binse diye iç geçiriyordum ne zamandır. Gerçekten tam Mertcan Çelik'in stiline göre bir safkan olduğunu düşünüyorum. Yeats'ın tayı 7 numaralı Brave Apte. Brave Apte aslında çok kaliteli bir safkan arkadaşlar ama bir türlü huysuzluğunu yenemiyor. O sonlarda safkan o sabrını düzgün aksiyonunu yapmıyor ama koştuğu zaman gerçekten çok kaliteli safkan izlenimi veriyor. 7 numara Brave Apte'de bugün 54,5 kilo sikletiyle Mertcan Çelik idaresinde dikkat diyerek ikinci şanslı isim olarak veriyorum. Yine 5 numaralı Mert Ali Baba, bir Buenos Aires yavrusu, bir Golden Sun Torunu 5 numara Mertali Baba da bugün Sercan Tırpan idaresinde bu grupta etkili olacak isimdir. Özellikle bu safkanda son yarışı çok güzeldi. Sonlardaki saldırışı çok güzeldi ve güzel bir birincilik elde etti. Burayı da 9-7-5 şeklinde değerlendiriyorum. Ufak oynayan arkadaşlarım yine burada 9 numaraya tek yazabilir ya da 9-7 şeklinde geçebilir. Altıgan'ın 5. ayağında 1 numara Asarcıklı 11 numara Milyoner bırakabilir. Yine tercih durumunuza göre bu şekilde bir kupon yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabii sizlerin de analizleri, sizlerin de görüşleri çok önemli. Mutlak suretle kendi analizlerinizi, kendi görüşlerinizi de değerlendirin. At yarışının %100 bileni yoktur. İyi takibi vardır arkadaşlar. Bu işi biliyorum diye sizlere mesaj atan arkadaşlarım olursa kesinlikle kale almayın arkadaşlar. Şu şekilde bir değerlendirme yapabilirsiniz. Bugün bana 50 liralık bir kupon at. Akşama da 50 liralık kupon at. İki kuponu da tutarsa yarın senden kupon satın alabilirim dersiniz. Muhtemelen de yok. O şekilde vermiyoruz diyeceklerdir. Çünkü kelin ilacı olsa arkadaşlar kendi başına sürer. Yani kendi bulur ve sizlere de orada parayla kupon satmaz. Ama ben elimden geldiği kadar sizlere gördüğüm safkanları yansıtmaya çalışıyorum. Umarım bundan sonra da başarılı oluruz. Bu hafta biliyorsunuz 11.250 lira ikramiyenin sahibi olduk. Son 10 gün içerisinde 11.250 lira ikramiye kazandırdık. Umarım yine bu hafta da güzel geçer. Önümüzdeki hafta da güzel geçer. Bu ay bize uğurlu gelir arkadaşlar. Özellikle bu nalı aldıktan sonra, Kingsman'in nalı elime geçtikten sonra arkadaşlar gerçekten 11.250 lira kanalımıza para kazandırdık. Çok uğurlu geldi. Eğer bu nala sahip olmak istiyorsanız videolarıma beğeni atın. Kanalımıza mutlak suretle abone olun. Abone değilseniz zaten verilmeyecek. Yine yorum atın ama kanalımıza iki kişi kazandıracaksınız ve onların Gmail hesaplarını, adreslerini burada yorumlar kısmına yazacaksınız. Kontrol edeceğim. Abone olmuşsa o iki kişi yine çekilişe katılacaklar arasında isminizi yazacağız ve kura sonucunda belki Kingsman isimli safkanın nalı size de çıkabilir arkadaşlar. Ayağından çıkan nalı Kingsman'in yine sahibinden, antrenöründen söz aldım. Gazi'den önce nalları değişecek. 4 nalını da bana verecekler arkadaşlar. Bu konuda da sizlere yine çekiliş yapacağım ilerleyen zamanlarda ama özellikle Gazi kazanırsa o 4 nalın değeri çok farklı olacak arkadaşlar. Umarım Gazi'yi de kazanır. İyi olan kazansın, hak eden kazansın diyorum arkadaşlar Gazi koşusunu. Çok anlamlı bir günde yapılacak biliyorsunuz. 30 Ağustos 2020 günü yapılacak. Umarım bu sene Gazi çok güzel geçer sevgili yarışseverler diyorum ve hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte hayırlı cumalar dilerim arkadaşlar.